Bir kayık akıntı hızının 2 metre bölü saniye olduğu şekildeki nehirde A noktasından B noktasına göre sabit hızla 4 saniyede gidiyor. Suya göre 4 saniyede giriyor. Yani arkadaşlar A'dan B'ye şurası T eşittir 4 saniye. Ve 8 saniyede geri dönüyor. Buna da T2 diyelim. Burası T1 olsun. Eşittir 8 saniyede geri dönüyor. Buna göre AB uzaklığını soruyor. Bakın AB uzaklığı gidişte de dönüşte de aynı mesafe. Yani gidişimize x1, dönüşümüze de x2 dersek x1 ile x2 birbirine eşittir. Denklemlerini yerine yazalım şimdi arkadaşlar. X1 eşittir nedir? Şimdi A'dan giderkenki hızımıza V diyelim. O zaman V artı bir de akıntının hızı VA çarpı T1 diyebiliriz buna. Şimdi bir de dönüşümüz var. X2'miz. X2'de de yine kayığımızın ya da yüzücümüz mü kayık demiş. Kayığımızın hızı yine V'dir. Ama bu V'den VA çıkarılır. Neden? Çünkü yüzücü, kayık daha doğrusu bu tarafa doğru yani akıntıya ters yönde yüzmekteyken akıntı da ona ters yönde olduğu için birbirinden çıkarırız arkadaşlar. Ve yüzücümüz bu noktaya ulaşabildiğine göre akıntıdan daha büyüktür hızı. O yüzden V'den VA'yı çıkardık. Çarpı T2 diyelim arkadaşlar. Şimdi x1 ile x2'nin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Artık burada bu mantığı yürüteceğiz. X1 eşittir x2 dediğimizde V'yi bilmiyoruz. Artı VA'mız 2 çarpı T1'imiz 4 saniyeydi eşittir. Burada V'yi bilmiyoruz. Eksi VA'mız 2 çarpı dönüş süremiz de 8 saniye. 4 ile 8'i sadeleştirdiğimizde burada 2 kalır. Burası V artı 2'den karşısı 2V eksi 2 olur. Dağılma özelliği kullandık arkadaşlar burada. 2V, bu V buraya geçerse burada V, 2 buraya artı olarak geçerse 4 kalır. Pardon, burada dağılma özelliğini uygularken burasının 4 olması gerekiyordu arkadaşlar. 2 buraya 2 olarak geçer. 4 buraya artı olarak geçtiğinde burası 6 olur. Orayı düzeltelim. Demek ki V'miz 6 metre bölü saniyeye eşitmiş. Bize AB uzaklığını soruyor. Yani x1 yerine yazalım. X1'de neydi? V artı VA çarpı T1 idi. O zaman V'miz kaç? 6 bulduk. VA'mız 2 çarpı 4 saniye. 8, 4 kere 8, 32 metre bulunur arkadaşlar.